Hakkındaki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına rağmen Edirne cezaevinde tutulan eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, "Ben istesem bir günde buradan çıkarım, ama onurumu yitirerek," dedi. İzmir'de bir yerel gazeteye konuşan Demirtaş, "Öyle bir şey yapmaktansa burada ölmeyi tercih ederim," diye konuştu. İz Gazete'den Pınar Teke'nin sorularını yanıtlayan Selahattin Demirtaş, şu ifadeleri kullandı. "Bir de şu var açıkçası, ben hapisten çıkmak için uğraşmadım, o uğraşı avukat arkadaşlarım verdiler. Ben istesem bir günde buradan çıkarım, ama onurumu yitirerek, boyun eğerek çıkmış olurum ki, öyle bir şey yapmaktansa burada ölmeyi tercih ederim. Dolayısıyla bu durum, birçok siyasi tutsak için olduğu gibi benim için de cezaevini mücadele alanına dönüştürdü" dedi. Demirtaş İzmirli seçmenlere de yine oy verin, vallahi pişman olmazsınız. Sizi hiç mahcup ettik mi diyerek seslendi. Altılı Masa'ya dair de değerlendirmelerde bulunan Demirtaş, Altılı Masa diyalog için önemli ve kıymetli bir deneyimdir ama yetmez, kimsenin dışarıda bırakılmayacağı bir demokratik cumhuriyet için daha cesur olmak gerek ifadelerini kullandı. Röportajdan bir kısım şöyle. Demirtaş, "Ben daha ilk günden beri içeride olmayı asla kabul etmedim, içerideymişim gibi davranmadım, düşünmedim. Dışarının dinamizminden tek bir an bile kopmadım. Bu hiç de kolay olmadı ama beni burada yalnız bırakmayan milyonların desteğiyle ruhum hep dışarıda gezip durdu. Hapse atılınca bittim, tükendim diye düşünmedim, ahvah etmedim, her gün saatlerce çalıştım, çalışıyorum. Çünkü bizim gibiler halkına hep borçludur, bu borcu ödemenin tek yolu da moralle, motivasyonla çalışmaktır. Bir de şu var açıkçası, ben hapisten çıkmak için uğraşmadım, o uğraşı avukat arkadaşlarım verdiler. Ben istesem bir günde buradan çıkarım ama onurumu yitirerek, boyun eğerek çıkmış olurum ki, öyle bir şey yapmaktansa burada ölmeyi tercih ederim. Dolayısıyla bu durum, birçok siyasi tutsak için olduğu gibi benim için de cezaevini mücadele alanına dönüştürdü" dedi.